Herkese selam, indirim furyasına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört'ün aktüel kataloğunu birlikte inceleyeceğiz. Katalogda gıda ve atıştırmalık bölümünü ele aldık. Hadi başlayalım. İlk sırada ak şeker dana kıyma kavurma olacak, yüz gramı elli dokuz elli. Lezita dondurulmuş piliç bonfile olacak, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Lezita bir lezzetli piliç salam da olacak, bir kilogramı elli üç elli. Sek marka ayran bir litrelik şişesi yirmi yedi elli. Tek süt marka tam yağlı süzme peynir de olacak, bir kilogramlık kutu fiyatı yüz dokuz lira. Ekici marka tam yağlı beyaz peynir de olacak, beş yüz gramlık kutu fiyatı doksan beş lira. Sek süt çeşitleri olacak, yüz seksen mililitrelik kutular sekiz yetmiş beş. Galle karışık turşu üç kilogramı elli dokuz doksan. Galle jalapeno turşu olacak, üç kilogramı seksen dokuz doksan. Ülker Çoko Krem kakaolu fındık kreması da olacak, fiyatı yüz on dokuz lira. Eriş çok amaçlı buğday unu beş kilogramlık paket fiyatı altmış sekiz elli. Halk margarin paket altılı altmış dokuz doksan. Gold Selection filtre kahve olacak, iki yüz elli gramlık paket fiyatı seksen dokuz doksan beş. Rinso toz deterjan on kilogramlık paket fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. A B C yumuşatıcı beş litrelik şişe fiyatı elli dört lira. Tekrar hatırlatmamı yapmak istiyorum. En güncel ve en aktüel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sırada Yumoş marka konsantre yumuşatıcı olacak, fiyatı doksan iki elli. A B C yüzey temizleyici iki buçuk litrelik şişesi elli dört lira. Fairy bulaşık deterjanı altılı paket iki yüz kırk beş lira. A B C çamaşır suyu dört litrelik şişesi elli dört lira. Sleepy Mopo uyumlu yer temizlik havlusu olacak, ellili paket doksan dokuz lira. Sofya bebek bezi çeşitleri olacak, paket fiyatı iki yüz on dokuz lira. Makeup Station lip gloss çeşitleri olacak, adet fiyatı elli dokuz elli. Maybelline New York ruj çeşitleri olacak, fiyatı yüz otuz dokuz lira. Maybelline New York markasından maskara çeşitleri de olacak, siyah renginde fiyatı yüz otuz dokuz lira. Milka çilek cheesecake çikolata olacak, üç yüz gramlık paket fiyatı altmış dokuz doksan. Patos Rose acı kırmızı biber aromalı mısır cipsi yirmi beş lira. Black Brain Mango enerji içeceği olacak, bir litrelik şişe fiyatı yirmi beş lira. Sane gazlı içecek portakal iki buçuk litrelik şişe fiyatı otuz iki lira. Ülker markasından şekerli mini bisküvi olacak, yüz elli gramlık paket fiyatı on iki elli. Ülker Olala çikolatalı sufle olacak, altılı paket yirmi dokuz doksan. Çerezye kavrulmuş kaju kuru yemiş olacak, iki yüz elli gramı doksan beş lira.
Eti Form kepekli bisküvi beşli paketi yirmi iki elli. Eti Form limon lifi bisküvi olacak elli gramlık paket fiyatı yedi elli. Eti Form'dan devam ediyoruz. Bisküvi kepekli çörek otu gelecek arkadaşlar. kırk gramlık paket fiyatı beş doksan. Eti Form bitter çikolatalı lifi bisküvi de olacak. elli gramlık paket fiyatı on bir elli. Eti Pop kek mini kek çeşitleri olacak. yüz elli gramlık paket fiyatı yirmi iki elli. Ülker Finger bisküvi olacak. Beşli paketi elli yedi doksan. Cino kayısılı bar çikolata olacak. on altılı paketi otuz dokuz doksan. Eti kraker çeşitleri de olacak. yüz elli gramlık paket fiyatları altı elli. Ngo Sweet'ten bar çeşitleri gelecek. elli gramlık adet fiyatı beş lira. Eti susamlı çubuk kraker yüz yirmi gramlık paket fiyatı on iki elli. Seven Stick yumuşak şeker çeşitleri olacak. yüz gramlık paket fiyatı yedi elli. Seven Stick yumuşak şeker çeşitlerinin yüz altmış gramlık paketleri de olacak. Fiyatı on doksan. Hediyeli sakızlar gelecek. Fiyatı altı doksan. Ozmo süt kremalı kornet gofret olacak. Adet fiyatı altı doksan beş. Favori dolgulu yumuşak şeker çeşitleri olacak. yüz gramlık paket fiyatları dokuz doksan. Son olarak Nestle markasından Damak Antep fıstıklı çikolata çeşitleri olacak. altmış gramlık paket fiyatı otuz yedi elli. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldik. En yeni ve en güncel indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İndirimlerini bilmek istediğiniz mağazaları yoruma ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.